Sen söyle de.
Tabii canım. Şöyle bir açalım. Hangi avluda? Tamam.
Güzel de bilen için güzel. Bilmeyen biz şimdi tereddütteyiz. Sağımızı da bilmiyoruz, solumuzu da bilmiyoruz. Güzel, en azından mahallenin devamı ediyor. Buradan bana yapılan çağrışım buradan öteye yol yok anlamına geliyor yani.
Şimdi burada bir yeni yol yaptık. Bu yol eski yol. Yaklaşık yüz metre civarındadır. Artık müstakil oldu bu yolda. Şimdi vatandaşlar, dışarıdan gelen insanlar bu sefer bu yolun tabeladan önce bu yana gidiyorlardı. Burada sıkışmalar oldu. Çünkü yolu bilmiyor misafirler, dışarıdan gelen insanlar. Biz de bu sefer ne yapalım yapalım, özellikle ev haneleri çok şikayet ettiler. Yani böyle bir sıkıntımız var. Bunu da mutlaka bir şekilde düzeltelim dediler. Ben de bu sefer düşündüm, taşındım. Bir tabela yaptıralım dedim. Mahallenin devamı değil. Onu yaptırdıktan sonra rahatladık. Şu anda burası altı yüz yedi yüz metre daha çıkıyor yani ana yol güzergahı. Fikir ne diyorum, insanların ihtiyaç duyduğundan dolayı düşündüm, taşındım, ne yapabilirim diye. Yani benim aslında zor olmadı. Yani pek zor olmadı da. Yani basit bir şey. Gittim, yazdırdım, koydum. Herkesin de hoşuna gitti yani. Evet. Hoşlarına gittiler. Fotoğraf bile çektirdiler. Yani kendi kendine bir şey oldu yani. İşin doğrusu yani. Öyle yani. Fazla yani zora kaldık mı ona göre bir problem şey çözüyoruz da. Sıkıntıları atlatıyoruz işte çok şükür. Pratik çözümler buluyoruz evet. Karadeniz demeyelim de Lazlara hastayım. Yani zora kaldığım hemen bir şekilde işi çözüyoruz yani. Evet.